Geldiniz. Bugün e, güzel bir güne başladık. Güneşli bir güne başladık. Umarım hepiniz iyisinizdir. E, bugün programımızda iki etkinliğimiz var. E, fen etkinliği ve e, matematik etkinliği yapacağız sizinle. Önce fen etkinliğiyle başlamak istiyorum. Sizinle birlikte öğrendiğimiz renkler vardı. E, bu renklerin e, karışımında oluşabilecek e, ara renkleri e, konuşacağız. E, ana renkleri bilen var mı aramızda?
Mavi. Mavi.
Ve e, ve sarı.
Sarı. Sarı.
Evet, tekrardan tanıt.
Yeşil.
Tanıt ana renklerimizi.
E, mavi, kırmızı ve sarı. Üç tane ana rengimiz var. E, doğada bulunan bütün renklerin e, oluşumu aslında bu üç renkten e, oluyor. E, şimdi bazı e, renklerin birleşiminde oluşabilecek renkleri konuşalım burada. Kırmızı ve sarıdan turuncu rengini elde edebiliriz. Mavi ve sarıdan yeşil rengini elde edebiliriz. E, mavi ve kırmızıdan ise e, mor rengi elde edebiliriz. E, ve bunu sizde, size göstermek için e, bir deney. <laughs> Çok özür dilerim ya. E, gelmek isteyen e, kişiler var mı? Üç kişiyi alayım buraya. E, gel Ebru. Gel sen de gel.
Evet, arkadaşın ana renklerden ara renklerin oluşumunu şimdi tanıtacak, değil mi?
Sen de gel Pelin.
Bunun için örnekleri yapabilmek için öğrenci arkadaşlarının da...
E, şimdi e, e, turuncu rengini kim elde etmek istiyor?
Ben.
Peki turuncu rengi iç, renk için hangi renkleri kullanmamız gerekiyordu?
Evet, şöyle yapabilirsin.
Kırmızı ve
Arkadaşlarından bir tanesi herkesin görmesi için tutabilir bunu.
şu şey patates var.
Tamam, bir kişi tutsun.
Al şunu patlat şey yap.
Evet.
E, turuncu için kırmızı ve sarı öğretmenim.
Peki kırmızı ve e, sarı krapon kağıdını alayım ben. Şuna koy. O kırmızı onu çöpe al. Şu kalsın. Ve biraz su eklemeni istiyorum. Yeterli. Ee, karıştırmanı da istiyorum. Çok da karıştırma. Ee, kırmızı ve sarı rengi, renginden turuncu rengini elde ettik. Şimdi mor rengini sen yap Gülten. Mor rengi için hangi renkleri kullanacağız?
Kırmızı ve mavi.
Tamam.
Ee, bundan da koyu bir mor elde ettik. Ve geriye yeşil renk kaldı. Onu da sen yap.
Mavi ve sarı.
Tamam, onu da koyabilirsin. Sıkıntı yok. Onu da koyabilirim.
üç altı yaş olduğunu unutma öğrencilerinin, tamam mı?
Ee, bunda mavi biraz fazla olduğu için.
Hızlı karıştır, hızlı karıştır.
Ee, mavi ve sarı renginden ise yeşil rengini oluşturduk. Ee, size teşekkür ediyorum. Yerinize oturabilirsiniz.